Harika Avcı, komşuları anlattı. Perdelerini açmadan yaşıyor. Bir dönemin yıldızı Harika Avcı'nın 5 yıldır kimseyle görüşmeden ve perdelerini dahi açmadan yaşadığı, maddi sıkıntılarla boğuştuğu, yardımları reddettiği ve ciddi sağlık sorunları yaşadığı iddia edildi. Seren Serengil, Harika delirmiş değil, sağlıklı. Ancak çok zor şeyler yaşadı. Çok varlıklıyken kandırıldı. Görünmek istemiyor, rahatsız ediliyor. Devlet Devrim, Türk sinemasının acı kaybı, Film Sanayi ve Türk Sanatçılar Güçlendirme Vakfı, Filmsan Başkan Yardımcısı olan usta oyuncu Devlet Devrim, 81 yaşında hayatını kaybetti. Asıl adı Devlet Muhsin olan sanatçı, 1944'te Mısır'ın İskenderiye kentinde dünyaya geldi. Devrim 1962'de Ses dergisinin açtığı Kapak Yıldızı yarışmasını birincilikle kazanarak sinemaya girdi. Deniz Akkaya, hakime hakaret davasında hapis cezası çıktı. Sosyal medyada hakime hakaret ve tehditte bulunduğu iddiasıyla yargılanan eski manken Deniz Akkaya'nın cezası belli oldu. Mahkeme Akkaya'nın hakime karşı tehdit ve hakaret suçlarından 2 yıl 4 ay 15 gün hapis cezasına çarptırılmasına hükmetti. Edip Akbayram, ailesi o çirkin iddialar için suç duyurusunda bulunacak. Geçtiğimiz aylarda hayatını kaybeden Edip Akbayram hakkında ortaya atılan çirkin iddia ve mesnetsiz suçlamalar için ünlü ismin ailesi suç duyurusunda bulunacak. Bir kadın, Akbayram'ın mezarı başında yaptığı açıklamada 14 yaşındayken kendisine cinsel saldırıda bulunduğunu iddia etmişti. Elif Nur Kerkük, Adile filminde Gruda efsanesine hayat veriyor. Yeşilçam'ın efsane ismi, Adile Naşit'in hayatını konu alan Adile filminde Ayşen Gruda'yı genç oyuncu Elif Nur Kerkük canlandırıyor. Kerkük, gerçek birini oynamak hem keyifli hem zor. Umarım hakkını vermişimdir dedi. Ebru Yaşar, Galatasaray kutlamalarında coştu. Ebru Yaşar, Cannes'tan döner dönmez ayağının tozuyla Yenikapı'daki Galatasaray'ın şampiyonluk kutlamalarında taraftarla buluştu. Yaşar en sevilen şarkılarıyla şampiyonluk sevincini taçlandırdı. Yenikapı'daki 700 bini aşkın seyirciyle şarkılarını hep birlikte söyleyen Ebru Yaşar, Kehribar, Seni Anam Benim İçin Doğurmuş ve Affet'i söyledi. Emir Can İğrek, Galatasaray kutlamalarında amigoluk yaptı. Yenikapı'da düzenlenen Galatasaray şampiyonluk kutlamalarında sahne alan Emir Can İğrek, takım için yaptığı Zorla Marşı, tribün şovu ve sempatitiyle yüz binlerin kalbini fethetti. Gecede Akşamcı ve Kor şarkılarını da seslendiren müzisyeni yüz binlerce taraftar bağrına bastı.